Merhaba arkadaşlar. Bugün endenemenin son tyt denemesine girdim. Bu deneme 26 Mayıs'ta sondu. Ben bir iki hafta geç girdim. Farklı dönemlere falan girdiğim için. Muhtemelen AYT'sine de ilerleyen zamanlarda gireceğim. Deneme hakkında biraz yorum yapmak istiyorum. Çok zor bir deneme değildi. Özellikle sanki sınavın sonlarına doğru denemeler daha da kolaylaşıyor gibi. Şu an için öyle söyleyeyim yani. Bir de birkaç gün önce çözdüğüm 3 tane dörtlü denemelerden 3'ünü çözmüştüm. Bu bir hafta falan oldu. Araya başka denemeler girdi, paylaşamadım. Bu denemeyi beraber paylaşmak istiyorum. 97 geldi. Bu da ilk defa bu kadar yüksek yaptım. En denemenin yani en son ne kadar bu kadar yüksek yaptığımı hatırlamıyorum. 102 falan geldi. Onu da söyleyeyim. Evet, bakalım şimdi. Sizin etleriniz umarım iyidir. Yükseliyordur. 35 doğru 5 yanlış. Yaklaşık 36 dakikada bitirdim. Aslında ciddiyim, o kadar da iyi beklemiyordum. Ama sonra çözümlerine falan baktım. Yorumlarda herkes kolay demiş sanki. Şimdi bakalım burada ilk 17'de 17. Bir tane 18'de yanlışımız geliyor. Çözümlerine baktım ayrıca bunun. Çözümleri endeneme YouTube kanalında var. Ama hala rasyoneli paylaşmamışlar. Şaka gibi. Neyse. Türkçesi 23'ten sonra da yanlış gelmedi. Bir tane 24'te geldi. Yani güzel gittim Türkçe'de. Odaklanarak çözdüm ve güzel netler geldi. Şimdi bak burada sıkıntı yok ama bu son 4 soruda 3 yanlış nedir ya? Gerçekten 5 yanlış olmasına rağmen moralim bozuldu. Normalde 5 yanlışa sevinirim. Ama son bari bir tane gelseydi ya da iki tane. Neyse, sağlık olsun. Sosyal 16 doğru 4 yanlış. Aslında şu an baktım da şu iki soru yanlış yani. Yani yanlış yapmışım. Biraz emin olmadığım sorular doğru gelmiş gerçekten. O yönden biraz şanslı hissettim kendime. Mesela bunda küçük ölçekli de burada büyük ölçekli biraz kaçırdım. Ama dedim ki büyük ölçekli büyütüyoruz gibi. Küçük ölçekli küçültüyoruz dedim ve dedim mantığıma uydu. Mesela şunda başta emin değildim. Şu direkt dümdüz bilgi sorusu, yaptıklarımın tam tersi gelmiş. Umarım böyle bir bilgi sorusu gelmez. Gelirse bile yaparım. Bu soru hep çıkıyor. İşlevsel bölge, şekilsel bölge falan filan. Felsefe full. Kimse bana bir şey diyemez. Dünkü trivi yanlış. Allah bizi affetsin.
Bence çok alakalı değil ama. Çözümüne baktım. Hoşuma gitmedi çözümü. Matematikte üst üste çok fazla C şıkkı vardı. Ben optiği kontrol ettiğimde 16 tane falan C şıkkı vardı. Normalde hani 5'e böldüğün zaman 8, 9, 10 tanedir. Bir sürü C şıkkı vardı. Ben dedim herhalde hani bazıları yanlış. Kontrol ettim 1'den 2'ye. Sonra geldim buna C yapmıştım başta. Fark ettim. B sayısı 5'ten büyük olmamalı. Bunu değiştirdim. Sonra çok fazla değiştiremedim. Yani şuraya zamanım kaldı. 6'yı soru tek kontrol edebildim. Sonrasını kontrol edemedim. Ben de karışmadım. Sonra C anahtarına baktım. Sınavdan sonra. Hakikaten de bir sürü C varmış. Benlik bir şey değil yani sınavın. Ayarlayanlar öyle ayarlamış. Demek ki neymiş? Bazen eşit dağılmıyor. Hani ÖSYM eşit dağıtabilir ama cevapları denemelerde bazen olmaz. Yani hiç böyle bir kural yok. 4 defa üst üste C gelmez. Mesela burada 3 defa üst üste C gelmiş. Oluyor. Hı. Şunu yanlış yapmışım, anladım. Mesela emin olmadığım sorulardan birisi buydu yani. Öyle söyleyeyim. Bunu da çok uzun uzadıya yaptım. Başta yanlış yaptım, işlem hatası falan. Şu saçmalık, dikkatsizlik. Bir kere üçgen eşitsizliğe 21 uymuyor. En fazla üçgenin diğer kenarı 14 olamaz. 14'ten küçük, hani pardon, 14'ten küçük olmalı, evet. Tersini alıyorsun 1 bölü 6, 1 bölü 8, 1 bölü yani 3 de olmaz o yüzden. Bu dikkatsizlikten gitmiş biraz. Bu da dikkatsizlikten gitmiş. Ben şöyle ayırmışım. Şuraya 45 45 demişim. Halbuki 35 35 olması gerekiyor. O yüzden cevap 10. Bu ikisi dikkatsizlikten gitmiş ama hiç sıkıntı etmiyorum. Çünkü emin olmadığım sorular doğru geldiği için hoşuma gitti. Fen 18 doğru 2 yanlış. Toplam dediğim gibi 102,5 falan yapıyor. Türkçe 5 yanlış. Sosyal 4, matematik 3, fen 2. Azalıyor yavaş yavaş. 14 yanlış mı yapıyor? Öyle bir şey, evet. Şimdi bu kılcallık zaten olayın kendisi kılcallık ama dağılmasının açıklanmasında yani kılcallığın olması için adezyon kohezyondan büyük ya. Yani onları da kullanıyoruz kılcallığı açıklarken. O yüzden 1 2 3. Mesela bundan emin değildim. Hani şu da olabilirdi. Yani pardon. Diğer şık şu da hani. Sonra C yaptım. Dedim ki madde az olduğu zaman daha ses ciyak oluyor. Yani frekansı daha büyük. Mesela bunda başta soruyu anlamamıştım. Ben değişmez azalır diye düşünüyordum. Ama ben zannettim ki ısıtıcıların sayısını artırıyoruz. Meğer su miktarı artıyormuş.
Kimya full. Güzeldi. Bu renk sorusuna bayıldım. Güzel bir renk sorusuydu. Şundan da başta emin değil gibiydim. Zaten bu soru biraz zor bir soru değildi ama. Şimdi sütle beslenme sadece memelilerde varmış. Ben salak gibi kuşu da almışım. Kuş ne zaman süt vermiş yavrusuna? Bilmiyorum, yanlış yapmışım. Deneme böyle. Buna 102 falan gelmiş. Şu ana kadar yaptığım en yüksek net diyebilirim yani. Son 6-7 ay içerisinde. Şimdi geldik buna. 3 tane şöyle göstereyim. Bu arada en denemenin cevap hatlarını koyacağım videonun sonuna. Şu denemelerin dördüncüsü. İkincisinde 92 falan yapmışım herhalde. Bu da üçüncüsü. Türkçe 33 dakikada 28, 31 doğru 9 yanlış. Bunu çok hızlı çok durmak istemiyorum. Çünkü herkes buna girmiyor. O yüzden biraz böyle hızlı geçeceğim bunu. Bunda biraz dil bilgisi yanlış gelmiş. Bazen dil bilgisinden geliyor, bazen gelmiyor. Bazen son 4 soruda geliyor, bazen başka yerden geliyor. Yanlışlar hep böyle işte. Son zamanlarda çok kafaya takmamak lazım. Zaten ders çalışma saatimiz de azaldı. Eskisi gibi çalışamıyoruz. Bak gene son soruda bir tane yanlış. Bir tane olur da. 16 doğru 4 yanlış. Tarihten 3 yanlış gelmiş bu denemede. Bir tane felsefe gelmiş. Kant. Bu da 3 yanlış. Bunda bazı soruları hiç anlamadım. Bazı soruları çok geç anladım. Mesela şu soru böyle bir soruymuş. Böyle 3 tane şöyle bir sıkıntısı var bence ya. Soruları iyi anlatamıyor. Hani ÖSYM'de falan soruyu yanlış anlamaman için ÖSYM her şeyi yapıyor neredeyse. Ama bu denemelere bakıyorum. Hiç öyle değil. Bu çok amele gibi geldi bana. Yapmadım. Yapamadım. Daha bunun çözümlerine bakmadım adam akıllı. İlerleyen zamanlarda son denemesi var bunun. Kırmızı. Onu da göstereceğim size. Yani çözüp göstereceğim. Ve fen full. İlk defa bir denemede feni full dedim. Güzel bir fendi. Aslında sorarsanız şeyden daha zordu. Bugün çözdüğüm en denemeden. Hani daha zordan ziyade daha uzun böyle. Mesela bakıyorsun şu soruya. Bu fen en az senin 22-23 dakikanı alır yani. Normalde 15 dakikada çözdüğün fen böyle uzatıyorlar. Kavram anlatması bilmem ne.
Yarın da bir AYT denemem olacak. Ama hangi yayın bilmiyorum. Paylaşırım onu da. Hepinize iyi günler. Umarım istediğinizi alırsınız.